Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Kuruluş Osman yüz doksanıncı bölüm son derece heyecanlı, duygusal ve muhteşem bir bölümdü. Seyirciler birçok patlayıcı sahneyle karşılaştı ve bu yüzden bu bölümün reytinglerinde olağanüstü bir artış gözlemlendi. yüz doksanıncı bölüm altı on üç reyting alarak son zamanların en yüksek oranını elde etti. Bu da izleyicilerin ilgisinin ve merakının her geçen gün arttığını gösteriyor. Özellikle de hikaye yeni bir dönemece girdiğinden beri. Bu bölümde Osman Bey bir kez daha stratejisi, cesareti ve kahramanlığıyla sadece iki oğlu Orç Bey ve Alaeddin Bey'i değil, aynı zamanda Cerkutay'ı da düşmanın elinden kurtarmayı başardı. Tüm bunlar Kacar'ın Osman Bey'in oğullarını kaçırıp Moğolların eline teslim etmesiyle başladı. Ancak Osman Bey zekice bir planla öyle bir hamle yaptı ki düşmanın aklı başından gitti ve Moğollar birer birer alt edildi. Ancak ilginç olan şu ki Osman Bey Kacar'ın karargahına saldırmadan önce bir tuzak kurmuştu. Fakat Kacar orada değildi ve bu yüzden saldırıdan kurtuldu. Şimdi asıl soru şu: gelecek bölümde, yani yüz doksan birinci bölümde Kacar nasıl bir tepki verecek? Osman Bey'e doğrudan mı saldıracak yoksa yeni bir plan mı kuracak? Bana göre Kacar geri döndüğünde sadece adamlarının öldüğünü değil, aynı zamanda elindeki kıymetli esirlerin de Osman tarafından kurtarıldığını görünce büyük bir öfkeye kapılacak. Büyük ihtimalle Osman Bey'e karşı intikam hazırlığı yapacaktır. Ama Kacar o kadar da aptal değildir. Bu kez Osman'a doğrudan saldırmak yerine onun yakınındaki beylere sızarak casusluk yaptıracaktır. Ve işte burada seyircilere yeni bir sürpriz geliyor. Osman'ın yakın beyi, Koca Bey'in küçük kardeşi hırs ve açgözlülük nedeniyle ihanet yoluna girmiştir. Büyük olasılıkla bu kişi Kacar'a Osman'ın planlarını ulaştıracaktır. Ancak Koca Bey sadık bir bey olduğu için kardeşinin niyetini ve hareketlerini kısa sürede anlayacak, ardından Osman Bey de bu hainin farkına varacaktır. Ancak Osman Bey onu hemen öldürmeyecek, tam tersine bu haini kullanarak Kacar'ı kendi planına düşürecektir. Öte yandan Hasan Alp'in Kacar'la görüşmesi de seyircileri şüpheye düşürdü. Bir yandan Hasan Alp her zaman Osman Bey'e sadık biri olarak bilinir. Ama şimdi Kacar'la görüştüğüne göre akıllarda soru işareti oluştu. Bu Osman Bey'in gizli bir planı mı? Yoksa Hasan Alp gerçekten Osman'a sırt mı çevirdi? Benim düşünceme göre eğer Hasan Alp Osman Bey'in ajanıysa Kacar'ı yanıltacak ve içeriden bilgi taşıyacaktır. Ama eğer gerçekten Osman'ı terk ettiyse belki de geri dönüp Osman'a yakınındaki beyler arasında bir hain var diyerek onu uyaracaktır. Bu soruların tüm cevaplarını gelecek bölümde öğreneceğiz. Ayrıca yüz doksan birinci bölüm fragmanına gelirsek, seyirciler şu an çok şaşkın çünkü fragman henüz yayınlanmadı. Bildiğiniz gibi her bölümden sonra yeni bölümün fragmanı yayınlanır ama bu sefer öyle olmadı. Bunun özel bir nedeni var.
Çünkü önceki bölüm olan yüz doksanda üç farklı fragman yayınlanmıştı ve Turgut Alp'in dönüşü de bunlar arasında yer aldı. Bu sahneler daha sonra çekilip bölüme eklendi. Bu yüzden yüz doksan birinci bölümün çekimleri tamamlanmış olmasına rağmen özellikle Turgut Alp'e dair bazı ekstra sahneler yeniden ekleniyor ve fragman bu nedenle gecikti. Ama seyircilerin endişelenmesine gerek yok çünkü yüz doksan birinci bölüm tam zamanında yayınlanacak ve fragman da önümüzdeki bir iki gün içinde mutlaka çıkacak. Bu durumdan anlaşılıyor ki gelecek bölümde Turgut Alp'in büyük bir rolü olacak ve belki de Osman Bey ile birlikte Kacar'a büyük bir darbe indirecek. Ayrıca düşman Osman'ın çocuklarını ve beylerini esir almışken Osman hepsini kurtardıysa bu çok açık bir şekilde iki taraf arasındaki gerilimin artık zirveye ulaştığını gösteriyor. Artık her an bir büyük savaş çıkabilir. Eğer Kacar duygularına yenilip doğrudan Osman'a saldırırsa bu onun son hatası olabilir çünkü Osman Bey artık tamamen hazır bir şekilde sahaya inecek ve düşmanlarını teker teker ortadan kaldıracaktır. Dostlar, gelecek bölümde çok şey izleyeceğiz. Birçok sır açığa çıkacak, hainlerin oyunları deşifre edilecek, Osman'ın stratejisi ve Turgut Alp'in dönüşü hikayeye yeni bir yön verecek. Bu yüzden rahatlıkla diyebiliriz ki yüz doksan birinci bölüm bir kez daha heyecan, merak ve aksiyon dolu olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yorumlarda bize yazın. yüz doksanıncı bölümü nasıl buldunuz? on üzerinden kaç puan verirsiniz? Sizce Kacar'ın sonu yaklaştı mı? Fikirleriniz bizim için çok değerli.